Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile yine görüntüsü ve tadı ile gerçekten mükemmel bir lezzet yapacağız inşallah. Güzelce aileniz ile yiyebileceğiniz şahane bir tatlı tarifim var. Buyurun hep beraber bu güzel tatlımızın yapımına geçelim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, gerekli olan malzemelerimiz bir tane muz, bir tatlı kaşığı koyu kakao, bir tatlı kaşığı balım var, bir tatlı kaşığı şekerim var ve yeteri kadar yulaf kullanacağım. Bir pakette vanilya. Bunlar ile güzel bir dış harç hazırlayacağız. İçinin dolgusu için bir paket vanilyalı puding kullanacağım. Ben üstünde yazıyor, ölçüsüne göre 500 milim süt ayarladım. 2 kaşık da şeker ve ayrıca vanilyalı pudingime ben böyle hazır sıvı kremanın bitmiş hali var. Bu şekilde birazcık da bundan içine ekleyeceğim. Siz isterseniz eklemeye de bilirsiniz. Sade vanilya pudingini öyle direkt de doldurabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben birazcık daha lezzetlendirmek için hazır sıvı kremanın bitmiş şeklinde olanından birazcık içine sıkacağım. Ne kadar sıktığımı da görürsünüz. Bütün malzemelerim bu kadar. Buyurun hep beraber bu güzel tarifimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Kabıma muzumu aldım. Benim muzum birazcık sert arkadaşlar. Size tavsiyem tam olgun muz kullanın. Gördüğünüz gibi benimki birazcık zahmetli eziliyor. Aslında biraz olgun olsa muzum çok daha iyi olacak. Olgun muz kullanın. Muzumuzu ezmek ile başlıyoruz. Evet, muzumu bu şekilde güzelce ezdim. Şimdi balımı ekliyorum içine. Biz böyle krem şeklinde olan baldan tüketiyoruz. Onun da akışı biraz zor oldu gördüğünüz gibi. Şekerimi, bütün bu saydığım malzemelerimi ekliyorum sırası ile ve güzelce tekrardan bir macun şeklinde karıştırıyorum. Evet, güzelce bunları da karıştırdım. Bakın muzum benim arkadaşlar dediğim gibi biraz sert olduğu için hafif içinde pütürlük kaldı ama o hiç sorun değil. Beklediğinde yumuşayacak. Şimdi kontrollü bir şekilde yulaf ezmemi ekliyorum. Benim bu verdiğim tarif 6 tane muffins kalıbı için oluyor arkadaşlar. Şayet siz biraz daha fazla yapmak isterseniz 2 tane muz kullanırsınız. Diğer malzemeleri de aynı 2 katına çıkarttığınızda 12 tane muffin şeklinde pastalarınız, tatlılarınız, artık ne derseniz çok güzel, çok lezzetli bir tarif. Denediğinizde bana da hak vereceksiniz. 12 tane olmuş olacak. Birazcık daha eklemem lazım. Ve şimdi sanırım bu kadar yeterli gelecek. Bunu güzelce karıştırdıktan sonra yaklaşık bir 10-15 dakika bekletmeye alacağım arkadaşlar. O arada ben pudingimi pişireceğim. Bakın gördüğünüz gibi güzel sert bir kıvam alıyor. Sanırım bir su bardağına yakın koydum yulaf, ölçmedim ama böyle sert bir şekil alması gerekiyor. Bakın. Şimdi bu bekledikçe yumuşayacak ve o şekilde muffins kalıplarıma yaymaya başlayacağım. Evet, tenceremi ocağa aldım arkadaşlar. Altını daha açmadım. Burada yaklaşık bir 5-6 kaşık sütümü ayırdım. Vanilya pudingimi önce kasede çırpacağım. Ocağımın altını açtım. Bu arada tozumu karıştırıyorum burada. Hazır hale getiriyorum. Sütüm kaynamaya başlayacağı an vanilya tozumu ekleyeceğim içine. Evet, sütüm kaynamaya başladı arkadaşlar. Karışımımı şimdi içine ekliyorum. Ve güzelce pudingim kıvamını alana kadar düşük ayarda pişiriyorum. Evet, pudingim bu şekilde pişti. Altını kapattım ocağımın. Şimdi ılımaya bırakacağım. Ben diğer tarafta tekrar yulaflarımı muffins kalıplarıma yaymaya başlayacağım arkadaşlar. Evet, muffins kalıplarımı güzelce her tarafını sıvı yağla yağlıyorum. Güzelce çıkması için yulaflarımızın. Evet arkadaşlar, bu şekilde 6 eşit parçaya ayarladım yulaflarımı. Kalıplarımın içine yerleştiriyorum. Şimdi iki parmağım ile yardım alarak muffinslarımın içine yulaflarımı güzel bir şekilde yaymaya çalışacağım. Bakın arkadaşlar, her yerine gelecek şekilde, size tabii ki nasıl rahat olursa öyle. Fakat tavsiyem her yerine gelecek şekilde şöyle elinizle bastırın, hissedin ki güzel bir şekilde tutması lazım. Bu dış harcımız olacak bizim. İçine dolgusu gelecek biliyorsunuz. O yüzden böyle hissederek her tarafına değdiğine emin olarak bastırıp hepsini yapacağım.
Evet, bu şekilde yulaflarımı yerleştirdim dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi 170 dereceye atacağım. Böyle bir kuruluk hissi olacak. Yaklaşık 10-12 dakika en fazla. Onu zaten fark edersiniz. Ben yine de çıkarttığımda kaç dakika tuttuğumu size söyleyeceğim. Bu şekilde şimdi yulaflı muffinslarımız fırına gidebilir. Evet, vanilyalı pudingim güzelce soğudu arkadaşlar. Ölçü vermek gerekirse 3 yemek kaşığı ben bu kremadan koyacağım içine ve spatula ile karıştıracağım. Ama dediğim gibi siz koymakta zorunda değilsiniz. Evet, şimdi pişen kalıbımdan yulaflı muffinslarımı çıkartıyorum. 10 dakikada tam olarak yetti benimkine arkadaşlar. Siz fırınınızı kontrol edersiniz. Ne zaman piştiğini bakın bu şekilde tamamen güzel bir birbirini tutmuş, kurumuş şekilde ama tamamen kuru değil. O şekilde çıkarırsınız. Şimdi dolgumu yapacağım. Bu pudingi ben fazla pişirdim. Fazla geleceğini biliyordum. Tamamen bir paketi pişirdim. Ama siz bir paketi pişirmek zorunda değilsiniz. Yarım paketi de pişirebilirsiniz. Ben başka türlü de kullanmak istiyorum. O yüzden hazır elimin altında pişsin diye paketin tamamını pişirdim. Ve biraz fazla gelecek gördüğünüz gibi. Yani bilinçli olarak yaptım. 250 milim süt ile yarım paketi pişirirsiniz. Evet, bu şekilde doldurdum pudinglerimi. Şimdi buradaki süsleme işlemi tamamen yine sizin kendi damak zevkinize ve evinizde bulunan malzemelere kalmış arkadaşlar. Ben bu şekilde yapacağım, süsleyeceğim. Dediğim gibi evinizde ne varsa onun ile de yapabilirsiniz. Hiçbir zaman hiçbir tarife %100 bağlı kalmak zorunda değiliz biliyorsunuz. Benim evde yaban mersini vardı. Bu ahududu oluyor sanırım. Kivi vardı. Meyve olarak da onları kullanacağım. Ve file badem koydum biraz gördüğünüz gibi. Bu şekilde süsleyeceğim. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde süslemeleri de bitti. Ahududu değildi, pardon, frambuazdı. Sonradan aklıma geldi. Umarım sizler de bu güzel tarifimi evlerinizde yapar, sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlık ile kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen.